dört yayıncı bir araya gelirse yılın takımı kartlarını çıkarırlar mı? Bunun cevabını çok iyi biliyorsunuz. Bu videoda toplamda yüz K'nın üzerinde F P açtık ve aynı zamanda birazcık da V L maçları attık. Bu sene biriktirdiğim paketlerden bir tane bile toty çıkaramadım. Eğer siz çıkardıysanız kimi ve hangi paketten çıkardığınızı lütfen yorumlarda belirtin. Ben gerçekten çıkaramıyorum. Anca F P ile açabiliyorum. Gel abi gel. Abi kaçıncı golü yedim Ronaldo'dan ya? İnanamıyorum, ben bu heriflerle nasıl baş edeceğim? Herifte Ronaldo var, Ibra var. Sen de FIFA oynarken böyle oluyor musun? Eğer öyleyse çözüm basit. U yedi Buy sitesinden hızlı ve güvenilir coinlerini alıyorsun. Alışverişin sonunda da bu kodu kullanarak yüzde sekiz indirim alabilirsin. Sitenin yedi yirmi dört destek hattı da her zaman yanında. Açıklama kısmını ziyaret edebilirsin.
Heh.
Hoş geldiniz.
Çok kötü oğlum.
Hoş bulduk. Versenize, ben giriyorum.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Emir Hocam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Zımba.
İyiyim ben, teşekkür ederim.
Diğer silahın adı neydi?
P C'de V L'miz olacak.
P C'de V L.
P C V L'si olacak.
İlk kez oynayacağım.
Hayatımda ilk defa P C'de FIFA oynayacağım. Emre Kayır sen?
Ben de öyle.
Oğlum vallahi
Yani
İkidir, ikidir yani.
billahi. Emir, Emir çok özür dilerim.
ben diyor... Evet.
Senin dediğini diyecektim zaten. Emir diyor ki bir daha oynarsanız PlayStation'a dönemezsiniz diyor.
De sen de.
Çok merak ediyorum abi.
Bence bir kere o tadı aldım mı diyorum, tekrardan söylüyorum. P C gameplay akıcı bir gameplay ise e, rakipsiz. Gerçekten rakipsiz olacak.
Akıcı mı peki?
Abi bak birazdan diyorum bak.
Hayır.
Farklı bir, sen senden topu alamayacaklar. Bak öne sağa sola ceza sahası dokunamayacaklar sana.
Seni ciddiye alamadım.
Allah Allah.
Bugün yüz K F P'miz olacak bu arada. Biz demin yayına girmeden konuşuyorduk. Dedik ki şimdi F P'ler için bir dokuz onda da bir promoları bekleyelim saat başına. Bütün F P'leri harcamayacağız. yüz K'yı da P C'de altmış K, diğer hesabımda da kırk K var PlayStation'da da. E ona göre bir ayar çekeceğiz. Haberiniz olsun.
Ben de tabii ki yani eğer ben kend-, ben kendi
Sen aman elini, ceb- elini cebine götürme aman.
Yeter.
hesabımda on sekiz K açmak isterim en azından.
Yeter.
üç ile yani on sekiz mütevazi. Ee, eğer uygunsa yayın programına dahilse kendi hesabımda bir on sekiz K açmak isterim.
Tamam sen ama aman aman hocam elimizi cebimize götürmeyelim, yeterli.
Şu ana kadar ne açtın? Ege'ye sormuyorum hiç. O çok açtı.
Evet, e, ben bir ent, Entler açtım, bir de Seger açtım.
Ben biraz açtım ya.
Onun dışında bir şey açamadım. Nomini her şeyi açtım. Patria açtım bir de.
beş yüz K falan da en son.
Satılamaz ama V L'de on beş ilk, bu arada V L'de ilk on beşimi yaptım.
Tebrik ediyorum.
Abi Emre Küçükhüseyin'le olan
Bu arada gerçekten
Bravo.
dersimden sonra en sonuncu da yapmayı başardım.
ben sana orada bir şey ayrı parantez açmak istiyorum. Harbiden çünkü yani oyuna hepimiz birazcık şey oluyoruz. E, artık senelerdir oynadığımız için hani oyundan böyle bir uzaklaşma, belki bir küsme şey durumu oluyor. Sen de mesela Arc Raiders o kadar güzel eğlendin ki Arc Raiders, Arc Raiders, Emre bir bakıyoruz on beş saat Arc Raiders oynuyor.
Evet.
Evet ya, on saat.
Bir sonraki gün uyanıyorum on iki saat Arc Raiders oynuyor. Ama bırakmayıp eski günleri hatırlayıp gidip üzerine gidip on beş yapman tebrik ediyorum.
Eski günleri hatırladım.
Ben üç aydır on beş yapamıyorum mesela.
Çok.
Vay be, P C'de oyun oynayacağım ha.
Aa bak P C'de, bu arada P C'de hile yok, şehir efsanesi, onu da söyleyeyim. P C'de P C'de hile yok abi, P C'de hile yok.
Nasıl şehir efsanesi abi yalan. Abi saçmalama.
Yok abi,
P C'de
Aa, abarttın şu an.
P C'de hile yok.
hile var.
Ben bak ben iki ben ikinci
Abart.
Bütün izleyicilerim abi saçmalama.
yılımdayım, hile yok P C'de.
Bütün izleyicilerim
Aa var. Aa P C'de hile var mı söyleyin. P C'de hile var mı yok mu? Şehir efsanesi mi değil mi?
abi P C'de en çok kaç yaptın V L'de?
on dört yaptım abi. Hile de gelmedi.
Draft oynuyor
iki de
Abi oğlum o zaman.
musun peki?
abi drafta gir <laughs> drafta girmeyin.
<laughs> İşte.
<laughs> Adam on yıldır oynuyorum diyor, yok diyor. Bak görüyor musun?
Oo nasıl ya?
Oo.
Oğlum seksen artı ikimiz var kaç tane?
Bizde mavi ma bu, bu...
Benim ses bu arada şey olsa kusura bakmayın ben. Abi korkunç yani.
Yok yok sıkıntı yok.
Değiştiremiyorum sesimi de.
Sıcak bir şeyler demiştin sen ya.
Sıcak bir şeyler geliyor şimdi. Hemen geliyor.
Hatta ben, Emir kalkacaktı, ben durdurdum. Güzel bayağı.
Chat böyle bir şey yok. Bu, bunun adı ne?
Unla yapılmış bir kurabiye. Un kurabiyesine benziyor.
Chat bunun adı ne?
Un kurabiyesine benziyor.
Baba böyle bir şey yok. Ben aç geldim, ben uyanım geldim abi yani.
Çete de ver bir tane.
Böyle bir şey yok ya. Al chat. Tereyağlı. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama çok iyi yani. Abi bunun adı ne?
Abi bunu bana Eskişehir'den bir arkadaş getirdi.
Abi böyle böyle bir şey yok.
Ama çok tehlikeli değil mi? Son, çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Ben ondan kırk beş tane yerim. Şaka yapmıyorum gerçekten.
Ağzında gidiyor böyle, gidiyor bir anda.
Bence bunları açalım öyle geçelim.
O zaman şunu da ben açayım.
Zaten çok zaten çok yok.
Bir toty çıkarayım şundan ya. Toty.
Oğlum man değil değil.
Abi ben çok amatörüm ya.
Abi mansiyonda
Ben de
Çok amatörüm.
görmüşsünüzdür ya.
karıştırıyorum, ben de karıştırıyorum.
Lütfen abi.
Ama Patri'yi çıkardım.
Hiç görmedim.
Bir dakika pat
Patri geldi.
Patri.
Patri çok o kadroya girer ha.
Yes! Patri. Ben niye her gün Patri?
Kadroya Kadroya girer.
Ben niye her gün Patri çıkarıyorum?
Abi her gün Patri çıkarıyorsun, mansiyon fiş, Toty iki yiyorsun ama.
Mansiyon kırmızı, Toty siyah mı giyiniyor yoksa? Öyle bir şey var mı?
Bence kadınlar kırmızı... Yo.
Yo, siyah giyiyorlar gördüm.
Harbiden neye göre acaba kıyafetleri? Ben oynayayım mı ilk maçı? sıfır bir başlayayım. Ya da ilk maçı sen oyna, bize göster P C gameplay'ini.
Abi bence siz büyülenin ya. İlk maçı direkt, çünkü ben görünce şey yapacak. İkiniz taş kağıt makas kazananı belirlesin.
Taş kağıt makas. Ben yendim, sen başlıyorsun.
İki o bir miydi? Tamam ben.
E, tamam gel istiyorsan gel.
Hayır tamam, benim için fark etmez, oynarım.
Gel gel.
Turnuva yapalım.
Ha, aynen.
Ben iki olursam kazanıyorum.
Turnuva ağacı çiz şimdi yayında.
Ben iki olursam kazanıyorum.
Abi ya.
Adam bizi konuk edindi bak.
Ben hiçbir şey demedim.
Kurabiyelerimiz, kahvemiz, suyumuz var.
Ben sesimi çıkarmadım.
Geç abi, sen geçsene şuraya abi geç.
Gidip ah bir tane ver bana
Buyur buyur.
Tuşlarını değiştirelim mi?
başlamadan.
Hayır hile geldi ilk maç. Hayır ilk maç hile geldi.
<laughs> Ya oğlum ya.
İlk maç hile geldi.
Ya kobemir ya. <laughs>
Abi sen bak, ben oynarken hile yok. Ben hile oynarken hile yok. Bakın komutan bey, bakın böyle bir şey yok.
Ya oğlum. Al Ege al. <laughs>
Hayatta dokunmam.
<laughs> Kazanamadı değil mi? Kazanamadı.
Bilmiyorum.
Kazanamadı.
Ne fark eder oğlum biz kaybettikten sonra.
Adam kazanamadı ama.
Tamam kutlayalım bunu.
Benim bu sıfır bir ile hiçbir alakam yok. Kolum elime değmedi. Emre Kayır sıfır bir başladı. <laughs> Ya Emre'cim abi arkadaşlar diyorum ben size ya, P C'de hile yok.
Ben quit attım abi.
Ben oynadım o şehir efsanesi yani.
<laughs> Aynen.
beş senedir oynuyorum.
on senedir oynuyorum.
beş sene oynadım, ben bir tane bile hileyle karşılaşmadım yani. O yüzden gerçekten P C oynayabilirsiniz yani. Gameplay uçuyor. Evet tamam.
Oh normal insan.
<laughs> Of, ikinci oyuncu açık ya.
Oh. Abi.
Ko <laughs> Nasıl gameplay, uçuyoruz mu? Hiçbir
Şey
Anlayacağım şimdi.
şey söylemiyor.
ka, şey atlat, krizi atlatsın da.
İlk hafta çakacağım onu inşallah.
Yani yenersin. Bravo.
Oğlum top ne
Akıcı bu arada.
Akıcı mı?
güzel gitti lan.
Akıcı akıcı. Yayına gelenler hoş gelmişler. İlk maçı Ege oynadı. sıfır bir yaptı. Ben ikinci maçı oynuyorum şu anda.
Hayır işte bak böyle şeyler, böyle iftiralar da
Evet evet.
İkinci maçı oynuyorum.
olmaz.
Ama şarkı,
Tamam.
Var D J'ine.
şarkı yazıyor oğlum yayında.
<laughs> Nasıl oluyor?
<laughs> Orada şarkı mı değişiyor?
Sen ne yaptın abi? Ekstra bildirim mi ekledin? Millet onu kapatmaya çalışıyor kulüpteyken şarkı çıktı.
Abi ben onu şey kendi kendi G, G T A'da falan kendi radyomuzu yapıyorduk ya, klasöre atıyorduk. Kendi müziklerimi çalıyor.
Hey E A. Çok iyi gol be.
Tecrübe içeri çekti.
kırk altı senedir bu plaseleri atıyor valla. Bedir'im yani ben Türkiye... Gol yiyor.
Aman. Yani daha tabii senin daha senin var maçların.
Oğlum ne kadar iyi döndüm lan.
Söylediğin şeyler doğruysa ben güzel vakit...
Gördü onu. Player lock ya- o yapmadı. Tamam lan.
Anca dokuzuncu maçta falan başlıyorlar ya bunu tutmaya.
Evet, evet, onu tutuyorsa şey böyle bir kolları sıvamak gerekiyor.
Evet.
Oğlum iyiymiş lan. Ama bizim alışmamız dört sene sürer Emre.
Oynar, oynarsın bak. Fena dönüyorum bu arada. Bak bak. Hop bir daha.
Hop hop. O ne ya?
Ne diyorsun ya?
Şunu bana şunu bana
Bu ne oğlum? Oo, sağ
Şarkı
öğretsene.
ayağıyla vursa
böyle değil.
Bir ara şu hareketi bana bana öğretsene.
Something real. Hangisini abi?
O hani şey yapıyorsun ya böyle bo te te onu bir ara bir öğret bana ya.
Ters şey step over. Tamam tabii ayıpsın ya.
Bu başka bir seviye ya. Oh oh oh.
Oğlum harbiden çok iyi lan. Yani orada orada yapmayacağım şeyleri yani şimdi PlayStation'da oynarken orada evet hani onu yapmamam lazım aslında ama yapabilecek pot şeyim var burada.
Yağ, yağ gibi akmıyor mu? Yağ gibi. İmkan kalıyor.
Aa, oha, bunu
Aha.
Şade de şade.
mesela PlayStation'da o topu alabilme ihtimalim yok.
Nesin sen yav?
Ah be.
Çok iyi.
Güzel, bravo.
Oğlum çok iyi ya.
Bravo Emre Hocam. Hızlı başladın. Ve şey de değil. Ekran da büyük yani.
Ya.
Bravo. Emre Hocam yarın sana futbolla alakalı sorular soracağım. Kart yok ama çok güzel futbol sorularım var. Çok seveceğine eminim.
Tamam.
Ege Arseven'e ise kartları soracağım. Her bölüm.
Kartların hepsini bileceğim ben.
Bilemeyeceğin zorlukta birkaç tane var.
Ya hayır ya.
Ya keşke bana da kart sorsaydın. Ben de kart seviyorum ya.
Tamam sorarım, kart sorarım.
Bana kart sor.
Ya bir sene katılsanıza şu lige ya. Jübile sezonu.
<laughs> Yani bilmiyorum.
Hadi Allah aşkına. Emre Kayır, giy şu eldivenleri.
Yok be.
Kobemir sen de eski günlere dön.
Bizden geçti be.
Ya bir sene oynayın ne olacak ya?
Ben geri ben geri dönüyorum bu arada.
Content olarak düşün abi. Yani çok acayip sosyal medya maçları var yani, derbiler. Bizim üçümüzün arasında oynayacağımız maçlar, zgocbrayt'da oynayacağınız maçlar. Bunların hepsi sosyal medya derbisi.
Neden ki?
Şade.
Başım döndü.
Bunlar iyi mi?
Bir de bunlar bitmiyor.
Bunlar iyi mi? Sen
Ya bu mesela benim en çok çıkardıklarımdan biri bu. En pahalısı maalesef ama evet şu sağda Toty Venti var.
fark
Bu satılabilir. Maldini çıktı işte dün. Bu da fena değil. yedi yüzlük pik var.
Vallahi kaymak kaymak çok sevmiyorum.
Kaymak tabaka piki var. seksen sekiz artı.
Kaymak çok sevmiyorum.
Kaymak sevmiyorum.
İki tane toty açtım ama.
A- açtım olmadı. Ben de çok açtım, totu çıkmadı içinden.
on K F P'den iki tane toty açtım.
Promosyon paketlerinde ama şey varsa onu açabiliriz.
Bak on K F P'den iki tane toty açtım. Kaymak Venti'den.
<laughs> Promosyon
Yani
Benim kaymak tabakaymış.
paketleri F P A ne almıyordun?
Arkadaşının F P'sini harcadım.
Ee, oo.
Abi dört bin beş yüz F P üç tane muhteşem üçlü mü açılır yoksa iki tane toty Venti mi?
o zaman
Bunu direkt açıyor mu? Hissediyor musun ki?
istiyorsan hangisini istiyorsanız.
Bilmiyorum. Bir adım önde yüzde yüz açılması lazım çünkü bir buçuk K F P açıyorsun ve oranı yüzde üç nokta sekiz. üç, üç, dört yapalım. Ben üç tane açıyorum bundan.
Hadi. Hadi bakalım.
Çünkü bin beş yüz F P çok az.
Allah'ım bir bin beş Allah'ım ne olur ya.
Rahat ol, gelsin ilk toty sana.
Aa.
Abi ben bu ekranı çok gördüm ya. Ben ben de ben en çok sen gördün ama ben de çok gördüm ya.
Abi ben de çok, ben emin ol ben en çok ben gördüm abi. Yapacak Oo, ne yapıyoruz şimdi, buradaki sistem şeyin nedir?
Bu hesapta da Messi'ye doğru Messi'ye doğru gitsek mi bu hesapta da? Abi Abi ben Messi'ye birazcık yaklaşmak istiyorum ya.
Messi'ye doğru gitmek istiyor musun? Hemen halledeceğim. Tamam, ben Messi'yi halledeceğiz senin için.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Messi'ye birazcık yaklaşalım ya.
Ben Messi'yi bitiririz bugün direkt.
Telefon çaldı, hemen geliyorum.
Tamam.
Zenk. İkinci paketim gelsin.
Lavaboya gideyim ben.
Abi yapma ya.
Be oturtacaktım herkesi yerine. Son bir adım önde paketim. Emre Kayır işerken ah toty açsak çok güzel olurdu ya.
Emre Kayır işerken delirsek burada da inanmasa, inanmasa.
İşe işe buraya koşardı vallahi. Aha. Ama işte.
O zaman bir tane daha gelsin ya. Hadi, hadi ya bir mavi yansın ya. Bir mavi yansın ya.
Yayının başında selam gönderdiğiniz Berkay'ın gözünden mutluluktan yaş aktı.
Açabilirsin abi, tadını çıkar.
Ya vallahi billahi evimiz de güzelmiş. Geldik abi bugün. üç dört tane kurt gördüm. O yüzden atımla beraber hemen geldim şeye. Yani evde de Arc Raiders oynayacağım.
Sana evi göstereyim öncelikle. Burası, burası salonumuz.
Şarap var mı ya? Tamam. Baksana neredeyiz chat. Minnesota'daki evine gittik Emir'in.
Şimdi bak arka tarafa geçiyoruz. Oyun odasına geçiyoruz. Oyun odasına geçebilirsin.
Ay anasını ya.
Team of the Year'lar burada çıkacak birazdan. Bizim oynadığımız alan burası aslında.
Oo, inanılmaz. Emre gelsin de görsün, şok olsun şunu ya.
Ne oluyor ya?
Gel gel oyun odasına gel. Gel.
<laughs> Emre ne? Abi şu oyun odasını gösterelim sana.
Oyun odasındayız. Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk, merhaba.
Abi bizim burada totileri çıkaracağımız benim Minnesota'daki daha evim.
Oğlum inanılmaz.
Buradaki bilgisayar alanımız. Daha doğrusu bilgisayar alanımız burada. Bilgisayar alanı burada. Sağ tarafımızda da şömine var. Şu an Ege arkan, arkana dikkat, çok yanma. Ee...
Sıcak oldu ya.
Ya.
<laughs> Ve
Oğlum çok iyi ya. Burada aktörlük dersleri yaparız ya.
bak şuradan biraz daha yakın.
Oo, burada direkt manzara.
Bu direkt webcam gibi oraya aldım hani webcam kamera.
Şöyle şeyi izliyorum ben.
Şu an arkana bakıyorsun.
Ya cam var işte orada.
Televizyonda görmek istersen son olarak da televizyonumuz da var.
Sonra televizyona da bakalım sonra.
Televizyon böyle. Arkada televizyon var abi burası. O tarafta da bak.
Ha.
Oyunun şeyi mi? Aa vay anasını ya.
Evet oyun şey. Buradan paket aç. İstiyorsan buraya oturup da paket açabiliriz yani.
Ne diyorsun ya?
Ama bizim buraya oturmamız lazım. <laughs> Biraz ters.
Evet, o biraz ters olmuş.
Abi dur şurada bir paket açalım ya.
Evet Ege Toty açıyor.
Çok iyi ya.
<laughs> Hadi.
Gelirse çok epik olur.
Oh.
Hadi be.
Sarı değil mi? Ay sıçayım ya. O kadar konu adam neler yap. Aa mansiyonmuş. Niye o kadar da? Ne, hangi kulüp?
Bakmadım.
Dur ya ben şeyi bozdum ya. Hadi be. Hadi be. Hadi oğlum be. Kim geldi? <laughs> Abi buraya ayna koymak lazım. Çok mantıklı olur. Oo.
Ne oluyor oğlum?
Nasıl oldu lan bu?
<laughs>
Bir tane daha açıyorum şundan ya abi.
O iyi de Halil. O iyi de harbiden. Benim zımba nerede abi ya?
Abi zımba yok şu an. Abi onu açıyorsun. Bir adım önde.
Çok epikti o ya. Soktun elli üç.
O adamın çok iyi ya, soktun elli üç.
Soktun elli üç. İnanılmazdı. Hepsini aç.
Emre Kayır burnunu açar mısın?
Hayır.
Keremcim yüksek ihtimal.
Açayım mı?
Bence burnunu aç. Çünkü ben hissettim.
Premium Upgrade'den toty açan var mı aranızda? Chat.
Hadi be ya.
Elimle açsaydım çıkacaktı işte.
Abi bu nasıl yüzde dört ya? Her şey
Onu yanlış an.
Son mu benim?
planlı. Her şey planlı bebeğim.
Son mu? Sonsa ona göre açacağım.
Abi şampiyonlar yırtık da ondan fırlar diyorum. Ben başka bir şey demiyorum.
Ah be.
Bir de beklediği zaman şey zannediyorum ya hep.
Yok abi yok ben.
Hep böyle sanki o mavi görecekmişiz gibi geliyor.
Değil mi değil mi böyle bir de P C'de geç açılıyor bazı paketler.
Ya bence artık zamanı geldi ama bilmiyorum. Global limit de olabilir.
Oo.
Abi bir kaymak tabaka yapmayalım mı ya üçer tane?
Bir kaymaklayalım ya.
Kaymak tabaka yapalım üçer tane.
Kaymak kaymak. Üçer tane kaymak.
Üçer tane kaymak.
O zaman ilk kaymak gelsin. X X X mi yoksa üçgen mi?
Abi bu senin
O.
hep böyle oluyor ya.
Olur olur olur.
Of.
Kavga da olur.
Çift verse bir de bir anda seçim yapmak zorunda kalsak bomba tipi Teyas yan yana.
Öyle bir şey yaşayan var mıdır acaba ya?
Keşke yaşansa işte, bu kadar bu kadar imkansız olmasa.
Vallahi yaşansa
Tabii ki de imkansız olsa da bu kadar değil yani.
gerçekten ya. Mansiyon.
iki bin dokuzlu bu arada, evet doğru. Şimdi hmm.
iki bin dokuz değil mi? Kaymak tabaka.
Açıyorum.
Abi istediğini aç ya. Ben inanmıyorum ya.
Mansiyon çok beyaz.
Bu mansiyon değil.
Hazırım bak. Bir anda gitmeye hazırım. Tabaka, kaymak tabaka.
Hadi.
Olacak olacak.
Geldi.
Bunda tuttu var.
Gitti.
Yok.
Biri yazdı bu arada sana yardımcı olmak adına. Bakabilirsin. Şunu ben bir açıp tuvalete gideceğim.
Ya inşallah.
Tamam, bu son tur olsun o zaman.
Sen çişe mi gideceksin?
Evet.
Sen çişe gitip geldikten sonra dört K'lı açalım.
Tamam, okey.
Hadi bir tane açsak ya.
Polis beni arıyor.
Birisi yokken toty açalım. Hep beraberken açıyoruz ya.
Orta. Şekerli. Şekersiz. Yok gelmeyecek ya. Abi. Bira mı içtiniz, herkesin çişi geliyor. Tabii ki. Biz kulüpten geldik zaten. Öğlen şey yaptık bir. Yalan söyledik. Uyuyoruz bilmem ne. Emre de ya yalandan yayın açtı.
Banttan verdim.
yedi yüzlük deneyelim pek.
Dene. Ne bu? Kaç artı?
Bilmiyorum ki. seksen yedi galiba. Aman Allah. Emir bu arada kulaklıkla gitti arkadaşlar. Biz bir şey duyamıyoruz. Adam asla bize müzik dinletmiyor. Misafirperverlik inanılmaz ama müzik dinleyemiyoruz asla. Ananı s- Oğlum ödüm
Oo, hiç bek- Oğlum çok korktum ya.
Selamun aleyküm.
koptu ya. Oğlum ödüm koptu ya.
<laughs> Korktum ya.
Oğlum şok oldum ya.
Ne yapıyorsun Ege?
Lan devam devam yapmıyorsun.
Proje mi?
Oğlum hayırdır ya?
Hoş geldin.
Dayım ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Oo üste bak üste. Vay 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 Semih'im.
Kalite. Dayı geldim ama sığacağız umarım ya.
Oğlum geldi lan adam, hani yeğenleri geliyordu. Ya bu nasıl bir yalan, ben nasıl inandım buna ya?
Niye yalan söyledi harbiden ya?
Ya yeğenlerim geliyor diye yalan söylendi ya.
Oğlum ne yalanı ya? Ne yalanı, ilgilendik geldik işte ya.
Adam bize dedi ki yeğenleri geliyormuş, gelmeyeceğim bilmem ne
Geçen seneden söylemişti bak, hatırladım ben.
Her sene yeğeni gelecek tufasını yapıyoruz.
falan filan dedi.
Her sene de gidiyoruz.
Ya oğlum şok oldum ya.
<laughs>
Ya ben yemin ediyorum Emir sesini falan değiştirdi.
Ben dedim ama söyledim.
Sığacağız, daha yok ya.
Voice changer bir şeyle geldi zannettim.
Dur bakayım.
Görmedim ya. Madem sürpriz konuk oldu. dört K.
dört K, dört K ama parmaklar üst üste gelsin burada ya.
dört K. Let's go.
Abi bu sorumluluğu aynen öyle, beraber beraber.
Toplanın abi. Hissettiğiniz zaman baskıyı o zaman uygulayın. Kim hissediyorsa.
Gönüllüler.
Ne?
Zınk.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi toty ver ya. Abi hep böyle oluyor.
Abi yok artık ya.
Oo.
Vallahi billahi hep böyle oluyor ya.
Yok artık ya.
dört K'dan bir şey açan var mı bu arada burada?
Yok abi çıkmıyor.
Yok sıfır.
dört K en kötü paket olabilir.
Dayı vallahi gelmiyor dört.
Hadi oğlum.
Kalkarız. Ya oğlum hadi bir tane ya toplanınca bak ben de hayvan kadar F P aldım.
Ya kanka bu ne?
Sırf yani o tüneli görüp on saniye heyecanlanacağız diye, eğleneceğiz diye.
seksen beşler dahil aşağı, seksen altılar.
Lütfen ya.
Oldu eleman.
Outlast oynayacağım bu arada ya. beş yüz abone olduk biliyor musun?
Dün gördüm ha.
Sıçı Totti.
Totti, Totti, Totti.
Dur, ikon olma ihtimali var.
Hayır, ikon, ikon mu?
İkon olma ihtimali, ben çözemiyorum tam onu.
İkon galiba, beyaz yanıyor.
İkona
Çok
Galiba ikon.
benziyor evet.
çok beyaz yanıyor. Çok.
İkon evet.
İkon.
İkona evet.
Maldini.
Hadi hadi hadi.
Tamam hadi oğlum.
Kapita.
Açtım.
Bursa'da ne paketi? Bir adım önde mi?
Bir adım önde evet.
Kim geliyor? Öyle de yani o elbise abi inanılmaz şok olduk ya.
Güzelliğe baksana ya.
Hul. Rooney.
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 Güzel, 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 güzel.
Oğlum Gullit sandım lan.
Ben plaseyi görünce plase, plaseyi görünce Hulit zannettik abi.
Niye Gullit sandık ya? Herkes bu. Ha, Gullit'te plasa var değil mi?
Hulit'te plase artı tiki taka var.
Of of of.
Güzel başlangıç ama.
Sen bu kartı seversin ha.
Ben severim, oynarım bunu.
De çok ağırdır.
Güzel başlangıç. P C'de R diye bir şey yok ha.
Bir şekilde oynarız. Bir şey playstyle'ına bakabilir miyim?
Bir de P C'ye geldi Emir hocam.
Abi. Oğlum bak oyna birazdan, şaka, şaka yapmıyorum ben.
Üçgeni var. P C'de şey P C'de hissiyatı bir şekilde oynanır şeyi.
Troll yapmıyorum yani. Oğlum oynarmış lan bu. Cama koy.
Dün on iki sıfırda bu adama kaybettim direkt Rooney'e dümdüz.
Oynar oynar.
Batarya.
yedi yüz sekiz yüz vardır ya. altı yüz.
altı yüz elli.
Güzel güzel güzel.
Şeker abla gibi.
Hangisi?
Bu ya şu an.
Bu mu? Okey.
Dur bir bakayım.
Ah be abi ya.
Bir adım önde. Totti.
Ege'nin on beş sıfır
Totti.
Totti. Totti açarım.
diyorum.
Ve düz Totti şu an.
Vallahi tut lan.
Beyaz değil o kadar.
Bombate bu, bombate.
Düz Totti. Patri nomine arkası Totti. Chelsea Hayes. Ya geldin hemen.
Hayır.
Hanımını bari uzak tut ya.
Dur bronz falan bronz.
Evli barklıcı göç ya.
Hanım.
Hanım Bright kim olacak?
Hanım Bright gel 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 gel.
Bronz da bronz da bronz olabiliyor mu?
Bronz. Aa
Olabilir olabilir.
Lütfen bronz olsun ya.
bronz da olabilir.
Sağ bek.
Bronz.
Vallahi.
Hanım Bright. Gel buraya gel.
Hanım Bright değil oğlum, bronz ya.
Gel ya.
Bronz oğlum, R bir çarpısı var.
Nasıl ya?
<laughs> Bronz oğlum.
Hanımının hanımının playstyle'larını bilmiyor abi.
Onun da R bir. Oğlum hanımın da R bir çarpısı var.
Daha iyi bu arada değil mi? Yani şeyden daha iyi. Bright'tan daha iyi.
Yani bek bek oynama ihtimali daha yüksek
Daha iyi evet.
Daha iyi.
bence.
Ee,
Şey yani.
Ekstra oynama.
Lyon'daki mi? Lyon'da mıydı?
<laughs> Aa.
İnce olan mı kalın olan mı?
Burada mıyız?
Abi setup'a yine hasta olduk ya.
Bir şey yok setup'ta ya.
Nasıl yok abi, çok iyi.
Be.
Bence bir tane daha bir P P açalım, sonra Zugo'da bir tane V L atsın.
İki buçuk ama burada ya.
Farkını göster. P C'de hile yok ama. Ben beş senedir görmedim hiç.
Ben de on iki yıldır oynuyorum.
Oğlum bu akıntı ne böyle?
O da
Hertz seni yüz altmış beş mi?
Ee, öyle öyle şok olursun işte.
Kaç bu? Ama bu çok iyiymiş. Ben sabah akşam dönerim ki sağa sola.
Aynen, daha fazla doluyor.
Şöyle ilk defa.
Wow.
Benim monitörde iki yüz kırk hertz.
Delleniyor olan bak.
Abi çok güzel ya. Link.
Gitti.
Ya şade.
Ondan daha yatan var mı pası ya? Kaleci açıldı.
Şade.
Mesela full P C'ye karşı oynasak ne olur? Çaprazı kapatıp.
O C C'yi gördünüz mü? O ne lan öyle o hızlanma?
Offside.
Offside yok da.
Sisi koyduk mu? Ha yap.
Yani iki yüz kırk tane frame olduğu için anlık. Atıyorum.
Aa.
Alamadık ama.
Oo.
Va, oğlum bir şeyler anlatıyor bana.
Abi şimdi yaptı. Güzel. Senin ev çift internet mi?
Dayı geç şunu artık ama.
Zugo senin de mi öyle?
E, herhalde.
Emre senin de mi öyle? Bu ne oğlum ya?
Hı-hı.
Herkesin oğlum.
Abicim ne yapıyorsun artık ya?
Oğlum yani.
Bir geç artık.
Oğlum herkesin bir tek benim mi tek internet ya?
iki bin on sekizde miyiz kardeşim ya?
Olmak zorunda kanka, yayıncısın ya.
Ya Emre Kayır yayın açamıyordu o yüzden ya.
Aa, deliriyordum ya
Adamın...
Tamam bağlatacağım ya.
ağırlıktan.
Adam bu arada gol sandı, quit atıyor.
Bravo, çok
<laughs>
Gayet
iyisin be.
Offside, offside,
Helal be abi.
gayet bravo bravo
Bravo.
offside miydi?
bravo. Offside.
Bu, bu göster birazcık duygunu ya.
Bravo.
Abi bakar mısınız yani şöyle gösterelim, inanılmaz yani limon, şinitsel, patates kızartması, pilav ve mezeler de var.
Orada da mezeler var.
Oo, Çok güzel konsol tarzı
Oo.
O
Vallahi billahi.
mezeler. Çok teşekkürler
Zogocu kapatmışım şu
o annemle
gerçekten.
an.
babam yaptı şovunu valla.
Anne babaya her zaman her sene gerçekten.
Ellerine sağlık.
O zaman bir P P açalım ya.
Pikten mi?
Ha.
Yok oğlum. Tünelden açtık her şeyi.
Yok lan, pikten çok çıktı.
Ne lan? Sen Pina beraber açtın Pina'yı onu.
Pikten çıkınca vallahi zevkli oluyor yine ya. Şu açılıştaki heyecanı görmek de güzel oluyor bence.
Bir tane açıyorum o zaman yedi yüzlük.
Bu zor ya. Bundan gelecek gibi değil.
Hadi oğlum.
Hadi. İnanıyorum.
Yaparsan. Hadi geldi.
İnanıyorum.
Ah be. Çok zor ya. Son bir tane açıyorum.
Emir Beast Games ikinci oyuncu kırk dokuzuncu numaraya benziyor.
bir, iki, üç bas.
Bas. Hadi. Hadi.
Yok ya.
Biri flüt almış ama ağzım çok yağlı. Ege şuradaki flütü verebileceğim bak. Şurada bak arkada. Kral ağzım çok yağlı, çalamayacağım ya.
Çal çalmadın canım, ne olacak ya?
Bu ne abi, bu kadar bekliyor mu?
Baba ne oluyor ya? Kimi getiriyor?
Hadi lan.
Allah Allah.
Oo.
Olmaz ki.
O zaman farkımı göstereyim yavaştan ya.
Hadi artık ya, bir tane toty.
Bugün Pro Open finalleri var. Zugom'un el ayak titriyordur. Toty.
Vallahi Toty.
Ve düz.
Hadi, hadi, hadi.
İkon da değil.
Emir hocam.
Farkını bir göster bakalım.
Ayağa kalkma vakti geldi.
Farkını göster bakalım.
Abi hayır ya.
Biz görmedik. Biz görmedik. Biz görmedik. Biz görmedik.
Görmedi, görmedi.
Biz görmedik. Biz gö Bak chat'e bakma.
Bakmayın, chat'e bakmayın.
Chat'e bakma. Biz görmedik.
Rodri arkası bir de bak. Haaland geliyor galiba.
Ben hala bakmadım.
Umarım Arsenal değildir ya.
Rice.
Abi. Neyse sende Rice yok bu arada.
Güzel bu arada. Niye şey yapmadınız ki?
Rice çok iyi bence.
Rice yok değil mi sende?
Yani yok aslında iyi de hani daha iyisi olabilirdi diye düşündüm.
Zgoç'un en sevdiği orta saha
İnanılmaz iyi kart.
Ben de oynadım.
dünyadaki.
Güzel güzel.
Güzel, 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 güzel.
Tamam.
O zaman bir adım öndeyi ben fişek diyorum.
Hadi aç.
Kobemir'in buradaki yatağını özlediğimiz dakikalardayız.
<laughs> Me ha, mail bende var bu hesap. Bu ne?
Oha oha.
Bu ne?
Ne?
Oha artık.
Kadroyu mu gördük? Neymiş o?
Pina mı o?
Bonmati.
Rafinha, Pina.
Bonmati, Rafinha, Pina, Hüso. Kaç milyonumuz var?
Milli para kalmamış ya.
Oğlum üç tane Toty var dedi.
Dört buçuk, dört buçuk milyon.
İleride var.
<laughs> Para kalmamış.
Çok kalmamış ya.
Evet Emre.
Banka olabilir.
Bu hesapta.
on coin duruyordu.
Hazır mıyız?
Onun saygı atacağız onları.
Bundan dört tane açacağız.
Aa.
Abi beş yüz elli K'dan bir şey çıkaran yok ya. Ben görmedim şu ana kadar.
Hadi açtı açtı.
Haydi Toti'miz hayırlı olsun.
Açtı, hayırlı olsun. Oha.
O bu paket ama yani milleti kekliyorlar ya.
Ya bozuldu paket ya.
yüzde altı nokta altı diyorlar abi.
Ya çıkarsa arkasından?
Bu rezalet ya. Ben dava açacağım. Kasa gideceğim şimdi.
Haydi bakalım.
Allah'ım ne olur ya. Mavi.
Hadi hadi geldi.
Mavi. Bunu aç yine. Anders gol yedi. Yes. Toty. Toty.
Vallahi üç E totisi bir de.
Toty. Toty. üç E Toti'si.
Hadi.
üç E totisi.
Fransız.
Bakma bakma bakma. Kapat kapat kapat.
Baba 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 baba.
Kapat.
Allah Allah görmedim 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 görmedim.
Ya gördün ya.
Ben görmedim.
Görmedim görmedim.
Gördün. Yüzde yüz gördün.
Allah Kur'an çarpsın görmedim.
Kerim.
Çete bakma, çete bakma. Bakma çete. Sen bakıyorsun.
Rabiot.
Milanlı kim geliyor arkasından?
Hadi.
Oğlum
Hansen! Hansen!
ananı satayım.
Hansen! Hansen! Hansen!
İşte böyle.
Hesap dediğim böyle olacak.
<laughs>
İşte böyle.
Of!
Gerçek mi lan bu?
İnanılmaz. Bu hep böyle oluyor işte, millet soruyor sonra nasıl oluyor?
Of! Of! Gel buraya gel.
Aa böyle oluyor.
Of!
Graham Hansen.
Of! İnanamıyorum.
zgocbrayt parfümü getirdi bunu.
Bu hesap bende, bu önümüzdeki hafta bende bu hesap.
Parfümü. Hayır abi.
No. <laughs>
Çok net söyledi.
Oynamak için öncelikle birazcık FIFA mesaimizi arttırmamız gerekiyor. Bir tane de ben açacağım.
Bilerek taşırdım. Çıkmaz ki sen açarsan. Bence Zgoş'la ikiniz aynı anda basın.
Z back to back bebeğim, back to back. Hoş geldin season.
Sen mi açtın değil mi?
Emre açtı.
Ben açtım.
Çıkmaz abi. Açalım ya.
Bastık oğlum.
iki milyona kadar düşelim de infos. Oh wow.
Son bir paket. Aa iki, ikiye kadar düşeceğiz.
Sterlin diyor bir.
O zaman ben açıyorum bir tane.
Ben öyle gördüm. Bilmiyorum yani.
beş yüz binmiş.
İzlemedim çok da.
Atıyorum beş yüz altı yüz k okey de beş milyon beş milyon ne ya? beş milyon F P.
Çok teşekkür ederiz valla her şey için.
Oo yapma.
Bu mu?
Farkını göster.
Abi.
Oğlum ne? Bitiriyoruz mu?
Hayır hayır hayır, buna inanmıyorum. Bu en iyi paket.
Bir dokuz dört yüz K'lık pek açsın son bitsin öyle madem battık limitlerdeki bebeğim.
Açıyorum.
Bu en iyi paket.
Aç bebeğim.
Açtım bebeğim.
Abi hayır ya.
Aa!
Bebeğim dedi ya.
Yapma şunu ya.
Gelmesi lazım. Bebeğim dedi, gelmesi lazımdı ya.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Haydi bir adım önde.
Yapma be abi ya. Son son pakete.
Hadi hadi.
He aynen aynı anda. Bastın mı?
Motivasyon.
üç, iki, bir.
iki bir.
Emre gelmedi.
Emre Kayır artık gerek yok bana dedi.
Ben ben evet.
Aa.
Abi gelmedi adam ya.
Kendi hesabıma geçince teknolojinin sonuna kadar kullanıyoruz ve kendi paketlerim olacağı için yayının bu kısmından itibaren nabzımı yayında göreceksiniz buraya.
Ne oluyor Minnesota mı? Abi ben bunu ben de istiyorum ya. Zgo. Ulan Zgo oynadık be oraya oğlum be. Let's go be.
Birazdan bir kart çıksın da.
kırk beş saniye jumping jack yap. kırk beş saniye ikon.
İkon geldi.
İkon mu? Düz ama bu.
David Beckham ha.
Hop.
Ne yapacağız?
Hadi hadi. Ay ağzına tüküreyim ya.
Nabızını aç.
Haydi nabız.
Geldi. Hadi be oğlum be.
Ulan, ulan beş yüz olacaktı bir anda ya. Hadi oğlum bir tane toty açayım ondan saat
Dur, sen normal dur benim kafamda.
Hadi açtın açtın açtın.
konuşurken.
Ah be. Gözüküyor seksen üç.
Benden daha yüksek.
Hop.
Hadi hadi. Geldi geldi.
Yes Totti. Totti.
Hoppa.
Ya abi tam benden
Totti.
Hoppa.
gitti, saat toty
Bakma. Bakma bakma
Bak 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 bak.
açıyoruz ya.
bakma sağa bakma sağa bakma sağa.
Abi ama bu da yani.
Ne oldu ne oldu ya ne oldu?
Nabzı tam verdim onu geçti ya.
Geçti mi, geçti mi, geçti mi, geçti mi, geçti mi, geçti mi?
Ge geçti.
Çete bakmayın.
Kadın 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 kadın.
Çete bakma, çete bakma.
Oğlum nasıl bir... Neyse.
Mbappe gelsin de şöyle bir.
Rice.
Rice, her yere rice.
Güzel. Bu hesapta da Rice.
Var yoktu.
Güzel güzel güzel. İhtiyacım vardı. En çok bunu oynuyorum bu arada.
Allah'tan osur gelmedi ulan chat var ya, hepiniz osur yazıyorsunuz bir de ya.
Güzel, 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 güzel.
Rice böyle koyar işte. Abi.
Ya iki tane üst üste de biraz şey olur ya. Bir adım önde.
Bunu açıyorum.
Dersi alsana.
<laughs> Sen ders alsana. Kobe'nin de arka planı yap.
Ne yapıyorsun abi?
on K koyayım be abi. Allah Allah.
<laughs> Yap yap.
<laughs> Arkaya koyayım belki. Belki on beş otuz yapacağız işte.
Rakipler bir tırsar.
Harbi ha, belki totem odur.
otuz yapacağız.
Yok.
Evet bak var, var solda, sol solda var. <laughs> Herkes yapacak bu arada burada.
Anlamadım ki.
Ayıp yani yapmasın. Bak şurada.
Statta ar- ar- kale arkasında
<laughs>
<laughs> Anders var bak orada.
da oluyor.
Ha tamam. Bir adım öndeden açtık abi ama ne yapayım ya?
Geldi.
İhtimali yok bu arada.
dört yüz beş, dört yüz falandır.
İn o ne lan?
Çok özür dilerim. Tamam, bir daha yapmayacağım. Bir adım önde açıyoruz değil mi sadece?
Hadi Emre Kayır öndeyiz, hadi bir adım öndeyiz. Hadi Emre Kayır hadi.
Şu an önüne geçtin milletin. Ah ya.
Ah be oğlum be.
Bir tane daha mı? Hadi açayım.
Cevap Salah. Oğlum F C Pro yüzünden mor geldi ya.
Harbiden he. Marquez.
Marquez.
Oha bu bildiğin düz başka. Araya şey sıkıştırsana Ege, bu yüksek olanı.
dört K.
dört bini mi?
Ha dört K'lı.
Ya al abi seni mi kıracağım ya?
Haydi.
Hadi hadi.
Hay çocuklar.
Artık tot...
Abi bu paket gerçekten sakın açılmaz ha.
Oha.
Coin'le moin'le denemek istediğiniz olur. Bundan daha bir tane bile toty attığını görmedim ben. Toty var bir tane de ortada.
Ha, ondan bir tane aç da bir bakarız. Önümüzü buluruz.
Açtım.
Ben açmadım, ben açmadım mı ya Toti'ye?
İkon da açtım.
Sen Rice açtın ya galiba.
Ben Rice açtım abi.
Ne açıyoruz? Devam mı?
Devam devam.
Nasıl yapılıyor?
Totti mi? Tot değil mi?
Ulan bir an ekran.
Sa
Yok yok. Az önce Diani dedi ki o gelecek galiba.
Diaz.
Luis Diaz güzel.
Duble mansiyon mu?
Duble duble Paris.
Paço olsun lan arkası da.
Paço'ysa
Paço.
Hadi oğlum ma marka olması.
çok iyi ya.
Abi dakika, Marquinhos gelemiyor galiba.
Paço bu arada acayip.
Gelebiliyor mu?
Gelebilir ya.
Marquinhos gele gelemiyor.
seksen dokuz ama bu. Gelemiyor
Paço.
Paço.
Pacho.
Oğlum çok iyi paket lan.
Oğlum ben dedim şanslı.
Huu,
Güzel.
Paço inanılmaz iyi kart bu arada.
O bayağı iyi ya.
kanat.
Duble mansiyon listesi. Şu takım
Oha lan.
Yoksa üç tane mi?
elbiselere bak.
Get in.
Get in mate.
üç tane mi yoksa?
Güzel.
Of of of. beş yüz K mı yoksa? dört yüz.
Öyle bir şey.
Paço çok iyi.
Çok iyi be.
Aa bu o paket taktikli.
Evet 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 evet.
O bundan gelecek izle.
Hadi oğlum ya. Taktiğimi yapıyorum bebeğim. Hop abi yanlış açtık ya.
İkon açtın.
Tüh.
Doğru lan. En sonuncuyu açıp tak. Bu ne oğlum seksen altılar.
Abi ne yaptın ya? Hızlı koç sen aç şimdi.
Oha.
Oo, Zugo taktiği deniyorsun sen. Ortadan.
Değişik değişik şeyler deniyoruz şu an.
Bak buldum. bir Z iki üç E.
Baba oradan oraya atlayacak.
Ama ben de az önce diyecek.
Aa üstüne geldi lan.
Ya.
Zor, çok zor.
Arkadaşlar bu nedir böyle paket açılmaz.
Reis ya.
Hadi Emir hocam hadi sendeyiz.
Anders'e bak, Anders'e bak. <laughs> Dil dışarıda.
seksen altı açacağız, açacaksak paso sıkıntı ama.
Deniyorum, dur. Iı, geliyorum. Rezalet ya.
O ne lan?
Ding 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 ding.
Hoppa, hızlı başladın ha.
Yayınları bırakman lazım.
Senin de YouTube'u bırakman lazım.
Evet. Draft oynamam lazım benim. Başka türlü olmaz.
Ve günde yedi buçuk saat antrenman yapmamız lazım.
O kadara gerek yok.
Bir sene denesek mi ya? Kurtarır mı bizi?
Beni kurtarmaz.
E, Süper Lig maaşı.
Rezalet.
Al.
Yılın en iyi seçimi beraber basalım. Bunu X'e basıp üçgeni aynı anda basalım bence. X'e basalım. Üçgenleyelim. Parmaklarınızı getirin abi.
Nasıl yani? Ne oluyor lan?
Üçgenleyeceğiz abi, çok zor bir şey.
bir Z iki üç
İki, üç.
Bunu, bunu
E.
E bir Z.
ee, a,
Abi al senin şarkı şeyini.
Ne oluyor abi ya?
B.
Burada da şarkı dinliyor adam ya. Her yerde şarkı dinliyor ya.
Allah Allah. Geldi.
Aha.
Geldiğimizden beri kulaklık çıkmadı kafasından.
Abi evet, iyi kartlar çıkardık ama bu son artık. Hazır mıyız?
Hadi oğlum.
Hisseden varsa bir adım öne çıksın ya da aynı anda basacağız.
Hadi.
Aynı anda ya burası sanki.
<laughs> Aynı anda.
Ege aynı anda. O zaman üç, iki, bir.
Hoppa.
Ya ver işte be oğlum.
Tote, tot. Yapma be.
Tansiyon ya.
Fucking assholes bro.
Neyse belki bir Yamal falandır.
Yaman olursa.
City.
City'de kim var?
Gay.
Guey.
Ha, boş. Şu animasyonu bütün promolara yapsalar ya. Çok sevdim ben ya.
Ya hayır, bence şey yapsınlar ya. Foot Birthday'de mesela doğum günü pastası yesin. Kafasında ne bileyim şey olsun falan.
Ha.
Bunu deneyebilirler yani.
Doğru.
Kesin yaparlar bu arada abi. Buna girdilerse.
Şu adam pasta getirsin mesela diğerine.
Ölümsüzlerde falan böyle tanrı gibi falan insin böyle aşağı, Zeus gibi yıldırım çaksın.
Aa.
Yapsınlar abi.
Videonun sonuna geldik. Bu efsane kadroyla çok iyi kartlar çıkardık ve Hansen son noktayı koymuş oldu. V L maçları da çok güzeldi. Bu arada bir sonraki videoda on beş sıfır macerasını görmek istiyorsanız kesinlikle zile basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Video geldiği gibi ulaşabilirsiniz. Efsane bir video oldu. Bu video hoşunuza gittiyse Emre'yle daha önce bir video daha yapmıştık geçtiğimiz günlerde. O videoyu kesin izleyin çünkü bir sonraki izleyeceğiniz videoyla bağlantılı olacak. Buradan videoya ulaşabilirsiniz.